Merhaba dostlar. Bugün altı aşamada küp nasıl yapılır? Onunla ilgili bir video çekeceğiz. Şimdi öncelikle altı aşamadan birinci aşaması küpümüzde bir artı oluşturabilmek. Küpümüzde bir artı oluşturabilmek için diğer tarafta orta noktalarda mesela şu beyaz bölge olduğu için beyaz arıyorum. Mesela burada buldum. Ve bunu şöyle aşağı kaydırdım ve yukarı çektim ve yerine geldi. Şimdi yine orta nokta, bakın burası oldu. Şu ikisi kaldı. Orta noktalarda beyaz arıyorum. Bir tane beyaz buldum. Beyazı aşağı çektim. Öne doğru kaydırdım ve yerine aldım. İkincisi de geldi. Sadece bir tane kaldı. Orta noktada bir beyaz bulmam gerekiyor. Orta noktada bir beyaz bulamadım. Demek ki aşağıda. Şu aşağıdaki beyazı şu boş alana çeviriyorum. Bakın şu boş alana geldi beyaz. Ve bunu yukarı kaldırıyorum. Böylelikle artımız oldu. Şimdi mavilerde deneyelim. Orta noktada mavi. Şöyle çeviriyorum başta. Var mı diye. Bakın tuttu zaten. De böyle de çevireyim. Böyle de tuttu. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Turuncularda arıyorum. Turuncu da geldi. Böyle arıyorum. Gelmedi. Böyle arıyorum. Burası geldi. Sadece orta noktada bir tane turuncu var. Onu bulmam gerekiyor. Neredeymiş bakayım. Orta, evet şurada. Şurada hemen bunu böyle çevirdim ve yerine aldım. Turuncuları da tutturdum. Son bir deneme daha yapalım. Pembelerde artı yapmak istiyorum. Burası olmadı. Burası olmadı. Şuraya bakıyorum. Olmadı. Orta noktada bir pembe arıyorum. Hemen şurayı buldum. Getiriyorum. Orta noktada yine bir pembe buldum. Çeviriyorum ve yerine alıyorum. Bu şekilde artı yapma alıştırmanız bittikten sonra birinci aşamayı geçmiş olacağız. Teşekkür ediyorum.